Doktor bey, alo. Alo.
Ne oldu?
Bizim kız hasta, bir gelir misiniz?
Görürüz.
Tamam. Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Bizim kıza bir bakar mısınız? Hasta oldu, öksürüyor.
Ne hastası?
Öksürüyor herhalde, bilmiyorum.
Hmm, biraz iğne yapmamız gerekiyor.
Önce muayene etmeniz gerekmiyor mu?
Bir, önce
Tansiyonuna bakmanız gerekmiyor mu?
önce iğne bir yapalım.
Tamam.
Sonra iyi olursa gene de bir yaparız.
Tamam o zaman.
Bip bip.
Aa, hiç acımadı, ağlamadı ki. <laughs> Evet.
Evet şimdi. Hmm.
Ne yapıyorsunuz? Bize de anlatın.
İla, şey yapıyoruz.
Aa, tansiyonuna mı bakacaksınız?
Ha, evet. Bakalım. He, bir maviye gelmiş, iyi. O zaman evet biraz daha yapalım.
İyi mi tansiyonu? Aa, çok güzel. Aa, bir daha iğne yapıldı.
Gene sırtına bakalım.
Evet. <laughs> Evet, o şekilde herhalde. Hı hı. Doğru mu takıyorsunuz doktor bey? Siz bunu kullandığınıza emin misiniz daha önce?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben çok emin olamadım da. İyi, hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorsunuz bize de söyleyin.
Bakıyoruz.
Kalbini mi dinliyorsunuz?
Evet.
Nasıl? Sağlam mı?
Sağlam.
Hmm. Başka ne yapacaksınız bize?
Şimdi biraz kusmasını bekliyoruz.
Hadi kus kızım. <laughs>
Stop. Şimdi
Durumlar nasıl? Düzelecek mi? İyileşecek mi?
düzelecek, düzelecek şimdi.
Hmm, tamam o zaman.
Şöyle saçından da şöyle alalım.
Aa, saçları ne alaka?
Çünkü kalın olursa terliyor, hasta oluyor.
Ha, evet, mantıklı. Evet.
Ateşine bakalım.
Evet, ateşi. <laughs> Evet, koltuk altına koyduk. Nasıl ateşi?
Tam iyileşmiş şu buraya.
Hmm.
Burada.
Evet, iyi o zaman ateşi de değil mi? Düzeldi iğne yaptıktan sonra mı düzeldi acaba?
Evet.
Hmm.
Şimdi ben gidebilirim.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Bize reçete de verecek misiniz? Ne kullanalım?
Ee, e, e, şurup kullanıyorsun.
Şurup mu kullanalım? Tamam, teşekkür ederiz doktor bey.
Verdim e, ve alın.
Aldım, teşekkür ettim.
Hadi görüşürüz.
Çok sağ olun, hoşça kalın. Bir şey olursa ben sizi arayacağım ama orada bir aletiniz kaldı bakın.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşürüz.